İnsanlar ölünce kefene sarılmalarının birçok dini, kültürel ve pratik nedeni vardır. Öncelikle kefen, ölünün bedenine saygı gösterilmesini sağlar. Ölüm, insan hayatının kaçınılmaz bir gerçeğidir ve birçok kültürde bu sürece büyük bir kutsiyet atfedilir. Kefen, kişinin dünyadaki yolculuğunun tamamlandığını ve artık fiziksel bedenden ruhun ayrıldığını simgeler. Özellikle İslam inancında, kefen sade, beyaz bir bezden yapılır ve herkesin eşit olduğu, dünyevi statülerin ölümle sona erdiği düşüncesini temsil eder. Bu yönüyle kefen, insanların doğumda olduğu gibi ölümde de eşit olduğunu vurgular. Ayrıca, kefenleme hijyenik ve pratik bir uygulamadır. Ölen kişinin bedeni zamanla bozulmaya başlar ve çevreye zarar vermemesi için korunması gerekir. Toprağa gömülen cesedin doğal bir şekilde çürümesine yardımcı olan kefen, çevresel etkileri de minimuma indirir. Modern tabutlu defin işlemlerine kıyasla, doğayla daha uyumlu bir dönüşüm süreci sunar. Kefen aynı zamanda bir vedanın ifadesidir. İnsanlar sevdiklerini kaybettiklerinde, onları bu dünyadan saygıyla uğurlamak isterler. Kefenleme, ölüyü son bir kez hazırlama, temizleme ve ona karşı son görevleri yerine getirme ritüelidir. Bu süreç, geride kalanlar için de bir tür kapanış ve kabullenme anlamı taşır. Sadece bir bez parçası değil, aynı zamanda insanın ölüme olan yolculuğunun en sade ve anlamlı sembollerinden biridir. Doğduğumuzda dünyaya hiçbir şey getirmediğimiz gibi, öldüğümüzde de hiçbir şey götüremeyiz. Kefen, bu yalın gerçeği gözler önüne sererken, insanın faniliğini hatırlatır. Hayat boyunca kazanılan servetler, unvanlar, başarılar ve hatta bedenin kendisi bile bir noktada geride bırakılır. İşte tam da bu gerçeğin sessiz bir şahididir. Ancak kefenin anlamı sadece ölümle sınırlı değildir. Aynı zamanda bir başlangıcı da simgeler. Pek çok inanç sisteminde ölüm, bir son değil, farklı bir varoluş biçimine geçiş olarak görülür. Kefene sarılmak, kişinin bu yeni yolculuğa hazırlanmasının bir parçasıdır. Antik Mısır'dan Orta Asya Türk geleneklerine, Hristiyanlıktan İslam'a kadar birçok kültürde bedenin özenle sarılması, ruhun huzurlu bir şekilde ayrılmasını sağlamak için yapılan kutsal bir ritüeldir. İlginç olan, kefenin insanlık tarihindeki evrensel bir ritüel oluşudur. Farklı zamanlarda ve coğrafyalarda insanlar, ölülerini bir şekilde sarmış, örtmüş, onları yolculuklarına hazırlamıştır. Bazen keten bezler, bazen hayvan derileri, bazen de altın işlemeli kumaşlarla yapılan bu sarma işlemi, ölüm karşısında insanın ortak duygularını ortaya koyar. Saygı, hüzün ve umut.
Aynı zamanda insanın dünyadaki son örtüsüdür. Yaşarken türlü kıyafetler giymiş, belki zenginlik veya fakirlik içinde yaşamış olabiliriz. Ancak ölüm herkesi eşitler. Krallar da kefene sarılır, köleler de. Kefenin gösterişsiz beyazlığı, insanın en sade haline dönmesini temsil eder. Bu yüzden kefen, ölümün değil, insanın gerçeğe dönüşünün simgesidir. Ölüm, bu dünyadan ayrılmaktır. Kefen ise bu ayrılığın en yalın, en saf ifadesidir. İle olan son bağını temsil ederken, aynı zamanda ruhunun yeni bir yolculuğa hazırlandığına dair derin bir anlam taşır. Hayat gelip geçicidir. Bir gün hepimiz bu beyaz beze sarılacağız ve geride yalnızca iyiliklerimiz, sevgimiz, bıraktığımız anlam kalacak. Bize en büyük gerçeği fısıldar. Sahip oldukların değil, yaşattıkların seni ölümsüz kılacak.